Merhaba arkadaşlar, tamam şimdi Clash Royale'de farklı bir oyun buldum, onu size göstermek e, istedim. Zorunda değilim ama gö- yine de göstermek istedim. Tamam, şimdi Krallık beşte bir savaş yapalım. İşte aynı Clash Royale gibi. Şeyler biraz, oyuncu görüntüleri biraz farklı olabilir, o kadar. Evet, o kaleye hasar ver. Evet, işte oldu. Evet, evet, saldırı oraya, evet. Saldırı. İşte bu. Ben zaten yine korkuyorum. Oraya git, evet. Adamsın. Adamsın işte bu. Hadi, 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 hadi. İşte bu. Bana bir kez de saldırmadı hala mezarlıkla idare edebilmesi. Onun bu çünkü hemen ödül verirsin, çünkü bana bir kez bile vuramadı, hala mezarlıkla devam ediyor. Şuraya da geçeyim. Şimdi ben birkaç kartımı size göstereyim buradan. Krallık beş, neredeyse krallıklar bitecek. Şimdi krallık krallıklar, aa, şunu açayım. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi size yeni olan kartın Big Bot'u göstereceğim. Evet, göstereceğim. Kafam çekmedi. Cüce tank için birkaç eliksir tabi harcadım. Yani bu oyunda eliksir harcamak o kadar da zorunlu bir şey olduğu için Abi iki uçta Pekka yani. Alamayacağını sandım ama aldı. Ama iyi aldı. Bu tek botu şuradan bir vursun. Lütfen bir tane daha vurmuş. Bir tane tavuk kümesi işte bu çıkar. Ucu. Git şuradan ucu. Bay dev yumurta nasılsın bay dev yumurta? Abi karşılamadı bile, bu çok kolay olacak. Evet. Big Boss'u da herhalde gördünüz. Çok iyiydi. Böyle Big Boss artık gördünüz. Çok iyiydi. Big Boss'u gördüğünüz için artık videonun sonuna gelmeye başladık ki geldik. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonuna geldik. Hoşça kalın. Artık elveda. Hoşça kalın.